Muhatap tutmuştur. İnsandan başka Allah'ın zatına muhatap tutulan hiçbir varlık da yoktur. Bu Tin suresinin 5. ayeti kerimesi yanlış açılan bir ayeti kerime. Burada herhalde bunu düzeltmişiz biz. Sonra onu aşağıların en aşağısına indirdik diyor. Onu burada biz onu almadık. Yani cehenneme atmış diyorlar. Biz onları çok güzel açıyoruz. Sonra da onu aşağıların en aşağısına indirdik. Burada ne diyor? Evet, indirdik. Allah-u Teala böyle en güzel bir biçimde yarattığı ve en şerefli yarattığı insanı aşağıların aşağısı olan mülk alemine göndermiştir. Dünya alemi birinci semavatın da en alt tabakasındadır. Dünya yedi kat semavatın en alt tabakası olan birinci kat semavatın içerisinde bulunmaktadır. Bu bakımdan Allah-u Teala biz insanı aşağıların aşağısına gönderdik buyurmaktadır. Evet. Bu insanlar, bazı insanlar bu aşağıların aşağısını cehennem olarak nitelerler. Halbuki daha kıyamet kopmamış, insanlar sorgu ve sualden geçmemiştir. Bu bakımdan insan imtihan için dünyaya gönderilmiş, o elestü bir Rabbikum hitabında Allah'a karşı vermiş olduğu ahdin icraatını oynayıp kendisini nasıl bir insan olduğunu meydana çıkartmak için aşağıların aşağısı olan mülk alemine gönderilmiştir. Bundan sonraki ayeti kerime ise bu söylediklerimizin ispatı olacak. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de dünyaya gelmiş, vazifesini tamamlamış, ölümü tatmış, lakin diridir. Diri oluşundan dolayı ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin olmuştur. İki aleme rahmettir. İki aleme rahmet olabilmesi için diri olması lazımdır. Bu bakımdan esfele safilin, aşağıların aşağısı olan yerde bulunan mülk alemi dünyadır. Evet.